Sallu ala Resulina Muhammed. An Ebi Said el-Hudri radıyallahu anh. Ebu Said el-Hudri'den nakledilen hadis-i şerifte, Allah ondan razı olsun. Ennehu semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam'dan işitti. Yani onu aktarıyor. Efendimiz'den işittiği hadis-i şerifi bize aktarıyor. Yakul dedi ki İzâ eslemel abdu fehasune islamuhu yukeffirullahu anhu kulle seyyiyetin kâne zelefeha ve kâne ba'de zâlikel kısas. El hasenetu bi aşri emsâliha ila seb'i mi'eti da'fin ve seyyiyetu bimisliha illa en yetecâvezallahu anha. Rivahul Buhari. İmam Buhari nakletmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki, kim İslam'ı kabul ederse, dine girerse, iman ederse ve İslam'ın güzelliği onun hayatında olur ise, yani sadece kabul etmek değil, bugün Cuma sohbetinde de ifade etmeye çalıştığımız gibi, fehasune İslamuhu, kabul ettiğinde, yaşadığında, onu güzel bir şekilde yerine getirdiğinde, yukeffirullahu anhu, <clears throat> Allahu Teala Celle Celaluhu ondan giderir. Neyi? Kulle seyyiyeti. Bütün günahları diyor. Daha önce işlemiş olduğu günahları İslam sayesinde affeder. Tabi bu hadis-i şerifi genel olarak e, İslam olmayıp daha sonra İslam olanlar için de ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Çünkü efendim <clears throat> Müslüman olmazdan önce işlemiş olduğu günahları Müslüman olup İslam'a girdikten sonra ne yapılıyor? Temizleniyor. Ondan sonra onun iyilik ve kötülüklerin hesabı da şöyle görülür. Nedir o? Bir iyiliğe on katından yedi yüz katına kadar sevap verilir. Yani insan bir iyilik yapıyor, on en az. Allahu Teala Celle Celaluhu verdiği en az on. bire on. yedi yüz katına kadar sevap verilir. Bazı yerlerde de bir gayri hesap, hesapsız verilir. Tabi bu Allahu Teala Celle Celaluhu'nun değil mi? Yani ben iş sahibiyim, seni işçi tuttum, yirmi euroya anlaştık. İşi bitirdim, ben sana otuz euro da verebilirim. kırk euro da verebilirim. Ama en temel hakkın ne? yirmi euro örneğin. Bir kötülüğe karşılık yalnız bir cezaya müstahak olur. Bu da Allah'ın rahmetinden. Yani Müslüman işlemiş olduğu bir hata, günah Dan dolayı e, şey pardon e, hayırdan, güzellikten, sevaptan dolayı Allah bire on veriyor. Bir günaha bire bir veriyor. Yani ne demek bu? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdular? Günah işleyenlerin en hayırlısı. Bu ne demek? Benim ümmetim günah işleyecek demek. Günah işleyenlerin en hayırlısı. Günahından hemen tevbe edendir buyuruyor. Yine hocalarımızın cuma hutbesinde okudu. Et-taibu minez-zembi kemen la zembele. Taib, tayyip, taib farklı. Tayyip güzel, hoş. Taib ise tevbe eden demek. Günahlarından tevbe eden o günahı işlememiş gibidir buyuruyor. Tabi bu bizi şımartmayacak. Yani nasıl olsa Allah affediyormuş. Bire de on veriyormuş. Gidelim yani şunu şöyle yapalım değil. Bu efendim samimi olmak. Kalpleri Allah biliyor. Kaydı ile bu böyle. Dolayısıyla bir hata ediyorsun, Allah bir hata yazıyor. Peygamberimiz buyuruyor ki hemen akabinden tevbe et. Neden? On sevap alasın, onun biri günahını silsin, dokuzu sana kalsın. Hani misafir ne derler? On bereketiyle gelir. Birini geldiği evde ikram edilirse alır, dokuzunu bırakır. Değil mi? Dolayısıyla ne güzel ve muştulu bir haber. Yani Rabbimiz Celle Celaluhu hadislere baktığımızda genelde İslam, Kur'an, bütün bu bildiri ve aktarımlardan şunu görüyoruz ki gerçekten Allahu Teala Celle Celaluhu hakikaten akıl hafsala almayacak derecede merhamet sahibi. Sadece biz bunun kıymetini bilmiyoruz. Esmaül Hüsna dediğimiz Allahu Teala Celle Celaluhu'nun doksan dokuz ismi şerifinin en başında Allah ki o ona ait özel bir isim. Sen Osman'sın, sen Tarık'sın, işte Mehmet abim, Mehmet, ben Yusuf. Her birimizin özel bir ismi var ya, o da Allah'a ait özel bir isim. Sonra hemen akabinde Rahman ve Rahim geliyor. Yani ne bileyim tevbe e, sıralamalardan Rauf, Tevvab, Sabur, Ahad, Samet bu isimler değil, hemen Rahman ve Rahim. Yani ben Allah'ım ama merhametlerin en merhametlisiyim dercesine orada da bildiriyor. Ancak gel gör ki, gelin görün ki insanlar da Allah Celle Celaluhu'nun merhametine nail olmamak için sanki bir özel uğraş veriyor.
Böyle bir insanlar adeta Rabbimizin verdiğini beğenmiyorcasına haşa özel sanki bir gayret içerisindeler. Halbuki durduğun yerde bedava hiçbir elektrik, su, kira parası yok. Allah desen hayır. Onu bile ne yapmıyor? Diyemiyor. Hatta şunu ifade edebilirim. Rabbim dedirtmiyor. Neden? Böylesine vurdum duymaz ve oralıksız, gamsız ve duyarsız olan insanları Allah Haşr suresinde buyuruyor ki Bismillah وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Sakın o kimseler gibi olmayın ki onları Allah nefislerinde unutturdu. Hatta onlara nefislerinde Allah'ı hatırlamayı da unutturdu. Bu çok ağır. Bir insan Allah'ı hatırlamayı unutabilir. Biraz gayret eder, hatırlayabilir. Ama Allah'ın da kendilerine kendisini unutturduğu. Allah bize kendini unutturursa bu gafletimizden, tembelliğimizden, miskinliğimizden, nankörlüğümüzden dolayı o zaman kim gelirse gelsin o kapıyı açmak mümkün olmaz. Çünkü o kapıyı kim kapattı? Allah. Allah'ım bizi böyle olmaktan, bu hallere düşmekten muhafaza eylesin. Rabbim bu müjdelere nail olup her zaman kibir etmeden yanlış ve hatamızdan dolayı doğrusunu görüp düz, e, doğrusunu görüp doğruya yönelen ve Allah'ını, Rabbimizi razı eden kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Allah sizlerden razı olsun. El Fatiha.